Merhaba dostlar. Eşekten düşmüş bir küçük yatırımcının gözünden yatırım mevzularını konuştuğumuz başka bir videodan hepinize selamlar. Bu videoda yatırım kavramı üzerine konuşalım. Diğer videolarda ucundan kenarından illa değindik lakin bu sefer biraz daha açık bir şekilde yatırım mantalitesinden konuşalım istiyorum. Yatırıma bakış açımız düşüncelerimizi, onlar da davranışlarımızı etkiler. Dolayısıyla doğru bir bakış açısı geliştirmemiz başarılı ve doğru bir yatırım için büyük bir önem arz ediyor. Öncelikle bir tasarrufa yatırım dememiz için asgari bir kazanç hedefliyor olması lazım. Getirisi olmayan bir tasarruf birikimden ibaret. Yatırımlarımız için tasarruflarımız önemlidir. Tasarruflarımız sayesinde yatırımlarımızın sağlam bir temeli olacaktır. Lakin asıl olan yatırımın kendisini beslemesi ve tasarruflarımızın üzerinde bir getiri elde etmesidir. En başta doğru bir yatırım aracı seçmemiz lazım. Yatırım araçları içinde farklı getiri ve risklere sahip araçlar mevcut. Bunların arasından kendimize uygun olanı seçmemiz lazım. Tabii bunun için az da olsa yatırım hususunda bilgi sahibi olmamız gerek. Hiçbir şey bilmiyorsak yatırım uzmanlarına danışarak yatırıma başlamalı ve kendimize yetecek kadar bu işi öğrenmeliyiz. Bir başkası asla bizim için doğru olanı tam olarak bilemez. Altın, döviz gibi değer araçları yatırım için uygun değildir. Lakin belli stratejilerle yatırım için kullanabiliriz. Bu tarz stratejileri bilmemiz yatırımımızı hızla büyütürken bekleme süremizi kısaltacaktır. Yatırıma bakış açımız bir tarlanın hasat döngüsü gibi olmalı. Bildiğiniz gibi tarladan ürün almamız için öncelikle tarlayı ekime hazırlamamız gerekir. Sonrasında ekim yapılır. Ekim yapıldıktan sonra belli periyotlarla gübre ve ilaç yapılır. Düzenli olarak sulama yapılır. En sonunda hasat dönemine ulaşılır. Normalde tarla metaforu için bu kadarı yeterli lakin kazancımızı arttırmak için hasattan elde edilen üründen katma değerli bir ürün elde etmeyi de eklemeliyiz. Tarlaya ekeceğimiz her ürün için hasat döngüsü farklılık gösterir. Tıpkı farklı ürünler gibi farklı yatırım araçlarının da döngüleri farklıdır. Misal olarak buğdayı ele alalım. Ekim hazırlıkları sonbaharda başlarken hasat yazın ortasına denk gelir. Buğdayı bir hisse senedi yatırımı gibi düşünebiliriz. Hasat zamanı fiyatlar ucuzken kış aylarında ulaştığımızda fiyatlar artacaktır. Uygun saklama koşullarına ve yeterli sabra sahipseniz kış aylarını beklemek kazancınızı arttırır. Başka bir örnek olarak tarlamıza diktiğimiz meyve ağaçlarından bahsedelim. Ağaçlar içinde belli dikim zamanları, budama dönemleri gibi bilmemiz gereken şeyler vardır. Lakin asıl ve en önemlisi bir ağaç dikmek uzun vadeli bir yatırımdır. En hızlı meyve veren ağaçlar bile 3-4 yıldan önce kazanç sağlamaz. Fakat meyve vermeye başlayan bir ağaç çocuklarımıza, hatta torunlarımıza bile gelir sağlayabilir.
Yani ağaç dikmenin temettü yatırımından bir farkı yok. Daha doğrusu temettü yatırımında aynı bir ağaç dikiyormuş gibi yaklaşmalıyız. Belli bir vadeye sabrettiğimizde uzun vadeli sürdürülebilir bir gelir kapımız olacak. Kısacası yatırım 2'ye 3 günde 3'e 5'e katlayacak bir kavram değil. Bu tarz kazançlar 5-10 kişinin diğer binlerce kişinin cebindeki parayı almasıyla mümkün olan kumar davranışlar. Doğru yatırım mantalitesine kavuşursak piyasanın oyunlarından korunmuş oluruz. Kanalı takip edip beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.